Aa, neredeyim ben? Ah, bu da kim? Tüm bu insanlar mı? İnsan mı bunlar? Aa, bunlar da kim böyle? Neredeyim ben şu an acaba? Aa, bunlar kim? Merhaba. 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 Burası neresi acaba? Pardon. Merhaba. Pardon, burası... Aa, ne kadar korkutucu. Merhaba arkadaşlar, ben neredeyim? Aa, galiba bir oyunun içindeyim arkadaşlar. Bakın her şey kare. Ne kadar enteresan. Bu benim elim mi? Aa, merhaba. Merhaba. Beni kimse görmüyor arkadaşlar galiba. Kimse duymuyor galiba beni. Burası neresi acaba? Merhaba. Nereye bakıyorsun? Bu da ne? Aa, bu ne arkadaşlar? Aa, bu ben miyim? Benim kanatlarım var arkadaşlar. O zaman ben uçabilirim. Hayır, uçamıyorum arkadaşlar. Acaba burası neresi? Bunlar ne acaba? Arkadaşlar burada arabalar var. Bura ne acaba? Aa, bu da ne? Önüme bir şey geldi. Aa, arkadaşlar buna bir tıklayalım bakalım ne olacak. Aa, nereye geldim ben? Merhaba. Pardon, burası neresi acaba? Merhaba. Merhaba, pardon. Ben neredeyim? Allah Allah. Arkadaşlar neredeyim ben acaba? Hiç bilmiyorum ki. Burada bilgiler mi yazıyor? Hiç bilmiyorum ki. Burada da geri sayım var. Arkadaşlar geri sayım bitmek üzere. Ne olacak acaba şimdi? Aa, bu da ne? Bu ne arkadaşlar? Aa, ben bir arabanın içindeyim şu an. Galiba yarışacağız. Evet.
Aa, yarışıyoruz arkadaşlar hep beraber. Bunlar kim acaba? Aa, şu an düştüm galiba. Şu an üçüncüyüm. Evet, yarışıyoruz şu anda. Galiba ben bunu fırlatabilirim. Aa, arkadaşlar ne oldu gördünüz mü? Yine üçüncü oldum. Çok kötü yarıştım arkadaşlar bu sefer. Bakın dördüncü oldum ve tekrar üçüncü oldum ama galiba beni geçecekler. Arkadaşlar yarışıyorum. Aa, bir şey dönüyor. Arabam döndü galiba. Sanki bu sefer güzel yarışıyorum arkadaşlar. Üçüncü turda biraz daha güzel oldum gibi galiba. Ama bu daha üçüncü tur değilmiş. İkinci turmuş. Arkadaşlar şu mavi şeye geliyorum. O beni hızlandırıyor. Aa, galiba zamanım tükenecek. Arkadaşlar yine dördüncü oldum. Yol birazcık karışık geldi bana. Aa, çarptım arkadaşlar, bu sefer çok kötü oldu.
Çok hızlandım arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Ne kadar hızlıyım. Aa, ikinci bitirdim arkadaşlar. Galiba ikinci bitirdim. En sonunda çok hızlandım. Çok güzel yarıştım bence arkadaşlar. Nereye gidiyorum şimdi ben? Kaçayım bari. Aa, bu da ne? Aa, arkadaşlar bakın. İkinci oldum, benim adım yazıyor. Birinci. Aa, birinci de var ama birincinin adı yazmıyor. Merhaba. Merhaba, ben neredeyim acaba? Arkadaşlar. Aa, herkes kayboldu. Tekrar geldim arkadaşlar. Bu da ne? Bu buradan çıkılıyor mu acaba? Aa, tekrar buraya geldim arkadaşlar. Acaba ben neredeyim? Galiba bir oyunun içinde kaldım arkadaşlar. Burada uyandım. Bu hangi oyun acaba? Aa, merhaba. Merhaba. Arkadaşlar buradan nasıl çıkılıyor acaba?